Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda yüksek makamdan gelen bir emrin sorgulanmadan yerine getirildiğinden bahsetmiştik. Aklıma yaşanmış bir olay geldi. Biliyorsunuz askeriyede emir sorgulanmaz. Yani stratejiyi subaylar belirler, erler ise verilen emre kayıtsız itaat ederler. Her ne kadar bu durum bazılarımıza ters gelse de ordudaki düzen ve hiyerarşi aslında buradan kaynaklanır. Yeri önemli değil, bir kışlada oturmak için konulmuş bir bankın önü aynı zamanda nöbet tutma noktasıymış. Aslında nöbet noktaları daha çok kışlanın dış sınırlarında ve stratejik noktalarında olur ama her nasılsa burası da bir nöbet noktası olmuş. Bir subay bunun sebebini öğrenmeye karar verir ve araştırmaya başlar. Araştırma neticesinde bu bankın önünde nöbetin tam yirmi yıldır düzenli bir şekilde tutulduğunu öğrenir. Niçin yirmi yıl? Daha da derinlemesine araştırınca öğrenir ki o zamanın kışla komutanı boyaları dökülmeye yüz tuttuğu için bu bankı boyatmış. Gelen geçen de oturmasın diye başına nöbetçi dikmiş. Nöbet işi bir iki gün sürmüş, sonrasında kışla komutanı olayı unutmuş ve ardından da görev değişikliğiyle başka bir kışlaya gitmiş. Sonrasında ise önceki kışla komutanı burayı nöbet noktası olarak belirlemişti denilerek yirmi yıl boyunca bankın önü de nöbet noktalarından biri olarak yerini almış. Askeriyede böyle insanı tebessüm ettirecek olaylara rastlanır arkadaşlar. Hatta askerlik görevini yapan hemen herkesin benzeri başından geçen hadiseler vardır. Aslında üst makamların aşağıya doğru rica formundaki talepleri de biraz dikkatli bakıldığında içinde emir nosyonu taşır. Bir müdürün öğrenci yahut öğretmenlere olan ricası, bir işverenin işçilerine söylediği sözler hep bu sınıftan sözlerdir. Hatta bir doktorun hastasına tavsiyeleri bile bu kategoride değerlendirilebilir. Örneğin doktor hastasına bazı tedavi tavsiyelerinde bulunur. Hiçbir hastanın aklına bu doktor niye bu kadar ısrar ediyor, ben bu ilaçları kullandığımda doktora ne faydası olacak diye düşünmek aklına gelmez. Okul müdürü zil çalınca herkes sınıfa girsin veya yerlere çöp atmayın der. Aynı şey burada da geçerlidir. Çünkü herkes çok iyi bilir ki doktorun ısrarı hastanın iyiliği içindir. Okul müdürünün emir ve direktifleri de okul ve öğrencilerin iyiliği içindir. İşte aynı durum Rabbimizin biz kullarına olan emirleri için de geçerlidir. Kullarını elbette en iyi onları yaratan bilir. Onların dünya ve ahiret saadeti için neler yapmaları gerektiğini de en iyi o bilir. Onun için ibadet dediğimiz bazı vecibeleri bize emreder. Gerçekten de bu ibadetleri hakkıyla yerine getiren insanlar ibadetlerde müthiş ve eşsiz bir lezzet olduğunu itiraf ederler. Yani bazılarının haksız itirazlarının aksine bizim yaptığımız ibadetlerin Allah'a kazandırdığı herhangi bir şey yoktur. Kazancın tamamı bize aittir. Durum böyle olduğu halde ısrarla yaptığınız ibadete, kıldığınız namaza Allah'ın ne ihtiyacı var diye tekrar etmek konuyu anlamamakta ısrar etmekten başka bir şey değildir. Allah hakimi mutlaktır sevgili arkadaşlar. Yani abes bir iş yapmaz. Faydasız bir işle iştigal etmez. Bir doktorun reçetesine itiraz etmeyen kimsenin Allah'ın emrine itiraz etmesi Trajikomik bir durumdur. Acaba bu durum dinin de futbol ve siyaset gibi serbest atış sahası haline getirilmesinin bir sonucu mudur diye sormadan edemiyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz?